Bu videonun sonuna bir video daha bağladım. Bakın, şaka yapmıyorum. Türkiye Avrupa'da obezitede birinci oldu. Bunun sebeplerinden bir tanesi ne biliyor musun? Bu videonun sonunda bunu kısaca özetleyeceğiz. Ama bu videoyu izledikten sonra sen de sağlıklı ve kaliteli bir beslenme yöntemi arıyorsan, kendini yenilemek istiyorsan, enerji metabolizmanı harekete geçirmek istiyorsan, fakat iyi bir alışveriş listesi nasıl oluşur bilmiyorum diyorsan, çok basit bir formülümüz var. Ben bu formülle kilo kontrolünde önce kendime destek oldum, sonra da yirmi yıldır binlerce insana ciddi anlamda kilo kontrolünde destek oldum. Ve önümüz yaz, yaz geliyor. Karmaşık listelerden kurtulmak istiyorsan inanılmaz bir formülüm var. İster D M'den, ister bu videonun altını, ister arayarak bana hemen